Merhaba arkadaşlarım, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle güzel limit soruları çözeceğiz değerli gençlerim. Dilerseniz hemen ilk sorumuzda başlayalım bakın. Fx'in grafiğini vermiş arkadaşlarım. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği veriliyor bakın. Buna göre limit x giderken 4'e sağa yaklaştım bakın arkadaşlarım fx artı. Limit x giderken 4'e soldan yaklaştık fx bölü. Limit x giderken 0'a fx artı limit x giderken eksi 2'ye soldan yaklaştık fx ifadesinin değeri kaçtır demiş değerli arkadaşlarım. Hemen şöyle x eşittir 4 doğrusunu arkadaşlar şu şekilde göstermiş olalım bakın. 4'e sağdan geldiğimiz zaman arkadaşlarım bakın 4'e sağdan yaklaştık. Y'deki görüntüsü arkadaşlarım bakın 6 oldu. Aha da burası 6 geldi. Limit x giderken 4'e soldan yaklaşmış diyor arkadaşlarım. Bakın 4 burasıydı. 4'e soldan geldim geldim arkadaşlarım. Y'deki görüntüsü bakın 4 oldu. Daha sonra limit x giderken 0'a fx demiş. Bakın 0'daki limit değerine bakalım. 0'a sağdan yaklaştık. Buradan 3 geldi. Soldan yaklaştık. 3 geldi. 0'daki limit değeri bakın 3 olmuş oldu. Daha sonra eksi 2'ye soldan yaklaşalım değerli gençlerim. Eksi 2 doğrusu bakın burada. Fonksiyon soldan geldiği zaman y'deki görüntüsü ise eksi 2 olarak gelecektir diyelim. Hemen bu işlemi yaparsak bakın 6 ile 4'ü topladık 10. 3'ten de 2'yi çıkardık 1. 10 bölü 1'den cevabımız arkadaşlarım 10 olacaktır diyelim. Evet değerli gençlerim, hemen ikinci sorumuza bakalım. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre limit x giderken 2'ye sağdan yaklaştık fx eksi 1 artı limit x giderken eksi 5'e soldan yaklaşıyorum bakın. Fx artı 3 ifadesinin değeri kaçtır demiş değerli gençlerim. Hemen x gördüğümüz şuradaki yere arkadaşlar 2'ye sağ yazarsak bakın f2'ye sağdan yaklaştık eksi 1 artı arkadaşlarım buradan da f eksi 5'in solundan yaklaştık artı 3 olarak gelecektir diyelim. İçerisi bakın 1 geldi arkadaşlarım. F1 ama sağdan mı soldan mı buna bakalım. 2'den büyük bir değer yazdığımız zaman mesela 3 yazalım bakın gençler. 3 yazdık 2 geldi 1'in sağına düştü bakın burası 1'e sağ oldu. Şunu da hemen düzenlersek bakın değerli gençlerim eksi 2 artı eksi 5 artı 3'ten bakın burası eksi 2 geldi. Eksi 5'ten daha küçük yani solundan bir değer yazıyorum bakın. Eksi 6 yazdık. Eksi 3 geldi. Eksi 2'nin değerli gençlerim bakın soluna düşmüş oldu. Şimdi bizden f 1'e sağdan artı f eksi 2'ye soldan ifadesini istiyor. Hemen 1 ifadesine bakıyorum arkadaşlarım. 1'e sağdan yaklaştığımız zaman eksi 3 geliyor. Daha sonra değerli gençlerim eksi 2'ye soldan yaklaştığım zaman eksi 2 burada arkadaşlar. Eksi 2'ye soldan yaklaştım. Y'deki görüntüsü ise bakın 4 gelecektir diyelim. Aha da bunlar arkadaşlar toplarsak cevabımız 1 olacaktır diyoruz.
Evet değerli arkadaşlarım, bakın 3. sorumuza bakalım. 3. sorumuz biraz büyük çıkmış. Şimdi yukarıda yine fx fonksiyonunun grafiği verilmiş bakın. Birinci öncüde demiş ki limit x giderken 2'ye sağdan yaklaştığım zaman fx eşittir 2 gelmiş diyor arkadaşlarım. Hemen 2 doğrusunu çekiyorum bakın. 2'ye sağdan geldiği zaman arkadaşlarım bakın y'deki görüntüsü 2 olarak geldi. Burası doğrudur. Daha sonra limit 5'e soldan yaklaş diyor arkadaşlarım. Bakın 5'i yazarsak f 5'e soldan eksi 3 demiş. Değerli gençlerim burası da f 2 geldi. 5'ten daha küçük bir değer yazıyorum. Mesela buraya bakın 4 yazdım. 4'ten 3'ü çıkardık arkadaşlarım. 1 geldi. 1 2'nin soluna düştüğü için burası f2'ye soldan yaklaşacağız arkadaşlarım. Bakın bu şekilde geldi. 2'ye grafik arkadaşlar soldan yaklaştığı zaman bakın görüntüsü eksi 3 oldu. Burada 2 vermiş bu ifade yanlış bir ifade değerli gençlerim. Bir de limit x giderken 2'ye mutlak içinde fx diyor arkadaşlar. Hemen mutlak içinde fx'i bulursak aşağıda kalan kısmı arkadaşlar yukarı taşıyorduk. Bakın hemen x'e göre simetriğini alırsak bunun değerli gençlerim 3'e gelecektir. Burası değerli arkadaşlarım bakın. Bunu da şu şekilde çekmiş olduk. Bu da şuradan geçti arkadaşlarım. Şurası 3 oldu. 2 noktasında bakın bunun limiti olmayacaktır. Çünkü arkadaşlarım kopma vardır. O zaman 3 ifadesi de değerli gençler yanlış olacaktır. Cevabımız yalnız 1 olur değerli arkadaşlarım. Evet değerli gençler, hemen diğer sorumuza bakalım. Parçalı fonksiyonla ilgili güzel bir soru olmuş burada arkadaşlarım. X giderken eksi 1'e soldan yaklaşıyor bakın fx artı limit x giderken 2'ye soldan yaklaşmış fx artı limit x giderken 3'e fx toplamı kaçtır demiş değerli gençlerim. Şimdi burada eksi 1 ile 2 ifadeleri arkadaşlarım kritik nokta olarak gelecektir. Eksi 1'e soldan yaklaşıyor, yani eksi 1'den daha küçük yerden gel diyor bize bakın. Eksi 1'den daha küçük yerler için bakın burayı kullanacağız. Eksi 1'e soldan yaklaştığım zaman görüntüsü arkadaşlarım bakın 3 geliyormuş. Daha sonra 2'ye soldan yaklaş demiş. 2'den daha küçük değerler arkadaşlarım bakın şuradan söz ediyor. Hemen buraya 2 yazarsak bakın 2'nin karesi eksi 1 geldi arkadaşlarım. 2'nin karesi eksi 1 artı limit x giderken 3'e fx demiş arkadaşlar bakın. 3 kritik nokta değildir. Direkt 3 2'den büyük olduğu için burayı kullanıyorum arkadaşlarım. 3 çarpı 3 artı 5 olarak da bakın burası gelecektir diyelim. Gidip bunları düzenlersek arkadaşlarım 3 artı 3 artı çarptık 9 5 ekledik buradan 14 geldi. Burayı da toplarsak bakın cevabımız buradan 20 gelecektir diyelim. Evet değerli arkadaşlarım, bir tane parçalı fonksiyonla ilgili soru çözdük. Bir tane de arkadaşlar dilerseniz mutlak değerli ifadelerin limitiyle ilgili güzel bir soru çözelim arkadaşlarım.
Limit x giderken 2'ye bakın sağdan yaklaşıyor. 8 eksi x küp mutlak içinde bölü x kare eksi 4 ifadesinin limit değeri kaçtır demiş değerli gençlerim. Bakın buraya 2 yazarsak arkadaşlarım 0 geldi. Daha sonra 2'ye sağdan değerler yazarsak mesela 3 yazdık. Bakın burası arkadaşlarım negatif gelmiş oldu. O zaman burayı eksiyle çarpıp çıkardım değerli gençler. Limit x giderken 2'ye sağdan yaklaştık. Eksiyle çarpıyorum. X küp eksi 2'nin küpü bölü değerli gençlerim bakın x kare eksi 4 olarak gelecektir diyelim. Daha sonra 2 yazınca bakın burası arkadaşlarım 0 bölü 0 belirsizliği gelecektir diyelim. Hemen o zaman arkadaşlar ifade çarpanlarına ayrılıyorsa bunları çarpanlarına ayıralım bakın. X'in küpü eksi 2'nin küpünü açarsak değerli arkadaşlarım buradan x eksi 2 daha sonra x'in karesi artı 2x artı 4 bölü burada da 2 kare farkı var bakın x eksi 2 çarpı x artı 2 olarak gelecektir. Bu da limit x giderken 2'ye sağdan olacaktır diyoruz değerli dostlarım. Hemen şu 0 bölü 0 belirsizliğini yaratan zibidileri gönderelim arkadaşlar. Bakın şunları sıra sıra gönderdiğimiz zaman 2 yazdık buraya 4, 2 yazdık 4, 2 yazdık 4 bölü 2 yazdık bakın yine 4 gelecektir diyelim. Topladık arkadaşlarım 12. Daha sonra 4'e böldüğümüz zaman cevabımız buradan 3 gelecektir diyelim. Evet değerli arkadaşlarım 3T yayınlarının güzel hoş bir sorusuyla karşı karşıyayız bakın. Şimdi yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir değerli gençlerim. Gx0 eşittir f 4 bölü x0 artı fx0 bölü fx0 eksi 2 fonksiyonun tanımlandığına göre bakın limit x giderken 2'ye sağdan yaklaşıyorum. Gx0 limitinin değeri kaçtır demiş değerli arkadaşlarım bize. Hemen bakın bu ifadeye gidip şurada yerine yazarsak değerli arkadaşlarım limit x0 giderken 2'ye sağdan yaklaşıyorum. Gx0 demiş. Bakın o da yukarıda tanımlı arkadaşlar. F 4 bölü x0 artı buradan arkadaşlarım fx0 bölü fx0 eksi 2 olarak gelecektir diyelim. Şimdi ben 2'ye sağdan yaklaşmış. Bakın 2'ye sağ sıra sıra yerine yazacağım. Yazarsak f 4 bölü 2'ye sağdan yaklaşmış artı burada arkadaşlarım f 2'ye sağdan yaklaşmış bölü buradan da f 2'ye sağdan yaklaşmış eksi 2 demiş arkadaşlarım. Şimdi bunu oluşturduktan sonra bakın 4 bölü 2 geldi arkadaşlarım buradan. 4 bölü 2'den 2 geliyor.
Daha sonra işaretini belirliyorum bakın arkadaşlarım. 2'den daha büyük bir değer yazdım. 3 yazalım mesela. 4 bölü 3 2'nin arkadaşlarım bakın sol tarafına düştü. O zaman burası 2'ye soldan geldi. Yani 2'den büyük bir değer yazdığım zaman bakın 2'nin soluna düşmüş oluyor arkadaşlarım. Yukarısı f2'ye sağdan geldi bakın. Daha sonra burası f0 olarak geldi değerli gençlerim. 2'den daha büyük bir değer yazdık. Mesela 3 yazalım. 1 geldi. 0'ın sağı olmuş oldu değerli arkadaşlarım. O zaman sıra sıra bakın bu işlemi toparlayıp düzenlersek 2'ye soldan yaklaştığımız zaman bakın x eşittir 2 doğrusu. Burası arkadaşlarım grafik 2'ye soldan yaklaştığı zaman görüntüsü 1 geldi. Burası bakın arkadaşlarım 1 oldu. Daha sonra artı 2'ye sağdan yaklaş diyor değerli gençlerim. Hop 2'ye bakın geliyorum. Sağdan yaklaştık arkadaşlarım, görüntüsü 3 oldu. Aha da 3'ü kattım. Bölü 0'a sağdan yaklaş diyor. Bakın 0'da arkadaşlarım buradadır. 0'a grafik sağdan yaklaştığı zaman bakın değerli gençlerim neyi göstermiş burada? 1'i. O zaman burası da bakın gençler 1 olacaktır diyelim. Tokatlarsak burayı 1 artı 3'ten cevabımız 4 olur değerli arkadaşlarım. Evet, sizlerle güzel limit soruları çözdük arkadaşlarım. ÖSYM bu tarz soruları seviyor. Umarım size faydalı güzel bir video olmuştur. Bu tarz videolar arkadaşlar ilerleyen zamanlarda daha da sık bir şekilde gelecektir. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.